Evet arkadaşlar, herkese günaydın, iyi günler. Uzun bir aradan sonra geldik. Tatilimiz bitti. Bakalım koca kafalarda durum ne? Bir bakalım şunlara. Şimdi bir şeyler anlatacağım. Bu da bir tecrübe oldu bize. Siz de faydalanabilirsiniz. Şimdi Ankara'ya gittim. Güzel üretimhaneler vardı biliyorsunuz. Ee, Mülayim Çiğdem Usta'nın güzel e, balıklarından da iki video çektim, birini yayınladım. Ee, oradan sağ olsun bir sekiz yedi sekiz tane cüce vatos şey cüce Yunus yavrusu aldım. Onları da ekledim. Hediye verdi kendisi sağ olsun. Yani gerçekten şöyle bir baktığımızda akvaryumda yavru <laughs> kırk tane yavru var. kırka yakın. on altı anaç var. Burada elli, elli altı altmış diyelim balık var şu akvaryumda. <clears throat> Yunus da biliyorsunuz su döngüsü aşırı önemli. Çok önemli. Her balıkta oldu ama bunda daha çok önemli. Hemen gözü şişer. Bakın yem yemez ikinci gün gözü şişer. Yunus da su döngüsü bozulduğu an üçüncü gün kaybedersiniz Yunus'u. Dördüncü gün bilemedin. Yani su döngüsüne bu kadar hassas olan ben bir lepistes diye bilinir ya bütün herkes. Lepistes çok hassas. Doğru. İki Yunus. Bak bu kadar net konuşuyorum. Suyunu değiştir. Soğuk suda besle. on sekize indir. otuz ikiye çıkar. Bana mısın demez. Ama su döngüsünde en ufak bir hata olsun direkt göze vuruyor. Direkt. İç parazit. Bazı iç parazit göze vuruyor. Bazen iç parazit olmadan sudan kaynaklı göze vuruyor. Göz funkusu demiyorum, dikkat edin. Gözü mantarlaşmıyor. Gözü şişiyor. Direkt şişiyor, düşüyor. Düştükten sonra balık strese giriyor. Zaten olan oluyor. Dememe gerek yok sonunu. Şimdi arkadaşlar izne gittim. yirmi gün buraya otomatik emleme bağladım. <clears throat> yirmi gün. Geldim. Hiçbir sıkıntı yok balıklarda. Yani ölmemişler. Zaten ölmelerini de beklemiyordum açıkçası. Öyle bir niyetim de yok. Yani bilerek yapmadım. Turp gibiler ama e, sudan kaynaklı hemen e, üç dört tanesinin gözü şişmiş. Suya baktım cam gibi. Cam gibi. yirmi gün su değiştirmedim. Ben iki üç ay su değiştirmedim oluyor. Ama e, hareketsiz su. Şurada gördüğünüz parlıyor ama Unistar dört L var. İç kafa motoru. Ben bunu günde bir saat çalıştırıyorum. Sirküle ediyor. Bu sirküle etmediğinden dolayı balıklarda mantar olmamış ama e, gözlerinde hafiften şişmeler var. Şunun gözü çok kötüydü. Şunun öbür tarafını bayağı yara olmuştu. Yani bir iki üç gün daha gelmesem gözü giderdi. Düşerdi. Gözü giderdi. Hemen geldim bir su değişimi yaptım. Hiç ilaç milaç yok. Bir su değişimi yaptım. Filtreleri temizledim, kurtardı.
Bu pipo şimdi <clears throat> şöyle söyleyeyim, bu akvaryumda dört pipo çalışıyor. Bir büyük bir cam asılan, iki burada. Bir büyük bir cam asılan, üç burada. Bir tane Unistar'ın altına pipo taktım. Şey, e, sünger taktım. O da çalıştığında emiyor. Fena em-, emiyor ama. Yani bir saat çalıştırayım, simsiyah kapkahverengi e, böyle su çıkarıyor. dört pipo. iki tane de arkada dış motor var. J B L'le Samsung altı yüz iki B malum biliyorsunuz. Ufak bir şey ama gayet iş görüyor gayet. E, onlar var. O şekilde bu suyu bu şekilde stabil tutabiliyor. Bu şekilde. Hadi diyeceğiniz nüfusun kalabalık, ne bekliyordun yani, bir tane elimi çevireceksin, doğru. Burayı, burayı ikinci gün görmezsin bu balıkları, bir tane dış filtre atarsanız ya da iki pipo hemen hastalanırlar. Demem o ki Şirin Baba'yı tanıdınız mı? Nasıl kocaman oldu bakın. Bu yavrusu, yani küçük Şirin Baba, o da büyük Şirin Baba. Küçüğün yapısını görüyorsunuz değil mi? Büyük çok büyüdü ya. Yani ben şu çok büyüdü. Kafasından çok gövdesi büyüdü. Kafası da çok şey güzel. Tabii ki kocaman olacak ama yani ben bunların gövdesini bu kadar büyütmek istemiyordum. Kafaya versin ama ne yazık ki İzmir sağ olsun. Suyun sıcaklığı otuz ikileri görüyor. Sabahın köründe otuz. Sabahın köründe otuz derece. Gün içinde otuz ikiyi rahat görüyor. otuz ikide Yunus ne yapıyor? Boya veriyor. Ee, vücuduna veriyor. Kafaya veremiyor. Hani sıcak suda balık kafa yapmaz derler ya. Alakası yok. Gördüğünüz gibi hepsinin kafası kocaman olmuş. Ben bile şey yaptım. yirmi günde bakın. Eksilme var mı? Hepsi üstüne koymuş. Şu balık bir göz fungusu olduydu. Zaten renginden anlıyorsunuz. Ben iyi değilim diyor. Bir de şunun bak gözüne bakın hafiften. Şişmişti. Bayağı kötüydü. İyi oldu. Şu an iyi. Gayet iyi. O kır, iç, altındaki kırmızılık gözüktü. Yani müdahale etmesem, müdahale dedim, su değiştirdim, bir şey yapmadım bu arada. Ee, gözü düşerdi. Arkadaşlar e, ikinci bir husus. Metilanı göze direkt değdirmeyin. Bakın metilan mavisi yanıcı bir madde. Yakıyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Tendürdiyot. Ee, onun muadili çıktı sonra. Tendürdiyot oldu. Neydi? Batikon. Yakıyor. Nasıl yaradaki mikrobu öldürüyor? Gözün retinasına zarar veriyor. Göz, gözün içindeki siyah nokta var ya küçük. Orayı yakıp kavuruyor. Bak göze değmeyin. Ha çok sitede gördüm, pa- pamukla pansuman dedim. Hele hele kulak çöpüyle. Kulak çöpüyle adam ne kadar bastırdığının farkında bile değil. Kulak çöpünü kesinlikle kullanmayın. Ha pamuğu bir nebze anlarım. Sürersin, gözün etrafına sür gözünün. Ama göze değdiğiniz an eğer metilan adi değilse, son kullanım geçmemişse, gerçekten biraz kıvamı koyuysa yakıyor retinayı. Bak defalarca örneği var. Defalarca her yerde kör balık var. Gözü düşmüş balık var. Bunlar ret-, Metilandan zehirleniyor. Bunun en iyi tedavi yolu metilanlı suda bekletin. Bak metilanlı suda. Suya atın, sıkıntı yok. Suda gene öldürüyor çünkü çok kuvvetli. Ama göze direkt değerseniz yakıyor. Ha bu her balıktan balığa değişir mi? Her balığın gözünündeki katman farklı mıdır? Onu bilemem. Yalnız Yunus da direkt o siyah noktayı küçültüyor, yakıyor. Gözü yakıp atıyor. Birkaç kere başıma geldi. Ve üreticilere de sordum bizzat. Metilanı göze direkt temas yapmıyorlar. Yanılmıyorsam çok araştırdım. Ee, hangi yılda olduğunu bilmiyorum ama Metranın göze retinasına zarar verdiğine dair bir makale yayınlanmış yurt dışında. Balık balıkta göz retinasına zarar verdiğine dair bir yorum gördüm bir yerde. Ama daha fazla araştıramadım, bulamadım detayını ya da araştırmanın şeyini. Böyle bir şey var yıllar önce böyle adam ta yani çok önce bayağı bir elli kırk elli yıl önce yayınlanmış makale var. Onun için ha siz kendi bildiğiniz uygulamadan şaşmayın. Yani ben ona bir şey demem ama eğer kıvamı çok koyuysa, metilan kuvvetliyse, tarihi geçmemişse göze zarar verebilir. Ben bunu tekrar diyorum. Ha ben yaptım bir şey olmadı, iyileşti. Tamam, tabii ki iyileşti. Çünkü aşırı derecede antibiyotik gibi düşünün bir madde yakıyor. Mikrop anında öldürüyor ama göze de zarar veriyor. Yani tedavi yapayım derken gözü yakabilirsiniz. Ona dikkat edin. Suya koyun, iki gün beklesin, yarım saat beklesin, bir saat beklesin. Sonuçta göze hiçbir zarar vermeden kurtarırsınız balığı. Bu reis, başkan reisi geçti boy olarak. Ama hala almadı akvaryum şeyini. Her an alabilir. Her an alabilir. Sıkıntı olabilir. Şirin Baba'nın kafa çok şekilde yukarı doğru atacak ama vücudu çok aşırı büyüdüğü için biraz şaşırdım yirmi günde yani. Su değişimi de yapamadım. Tabii ki direkt vücuda vermiş. Pardon, bu Şirin Baba değil ya. Bu da maşallah kafası ne olmuş böyle? Şirin Baba şurada. Pardon. Yani arkadaşlar su otuz, su otuz iki görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok kafalarında. Her gün, her hafta diyeyim üzerine koyarak gidiyor. Onda bir sıkıntı yok. Şunu dikkatimi çeken bir şey var. Dip yemi. Ben dip yemi kullanmıyorum da yurt dışından gelen bir dip yemi var ya, biliyorsunuz. Şimdi reklamını yapmayayım. Onu e, haftada bir verin. Kesinlikle. O, o yem, o yem e, balıklar iç parazit yapabilir. Yapıyor demeyeyim, yapabilir. O da göz fungusu yapabilir. Çünkü yem kuvvetli yem, tok yem bağırsaklarında yerleşiyor. Tamam, süper kafa yapıyor ama balığa zarar veriyor. Yani Sera Tetra Tetra Diskus'tan şaşmayın. Tetra Pro haftada bir bitkisel yem verin. Haftada bir de onu verin. Ben bazen arka arkaya verdim o dip yemini.
<coughs> Pardon, affedersiniz, yani kafa yapıyor, çok güzel yapıyor ama balığa zarar veriyor. Balığı durgunlaştırıyor. Üremesini engelliyor, üretmiyor. Ee, iç parazit yapabilir. Göz fungusu ben iç parazite dayalı olduğunu duydum birkaç ustadan. O dip yemlerinde sıkıntı olduğunu, dip yemini kes dediler bazıları. Onun için yani dip yemini fazla aşırı gün aşırı vermeyin. Ben veriyordum. Ben de artık dip yemini biraz şey yapacağım. Çünkü su çok güzel. Her şey yerinde. Bir bakıyorum tak bir tanesinin gözü şişiyor. Bir günde yani kocaman. Ya imkanı yok yani. Suda suyun dengenin bozulmasının imkanı yok bu filtre sistemiyle. Bakın yani göz zaten belli. Bu hale getirene kadar iki üç gün geçti. Hiçbir tedavi yapmadım ama. Sadece temiz su. Yani şu an bitkisel besliyor. Bitkisel ağırlıklı. Onun için e, çok aşırı protein balıkta iç parazit zaten yapar. Yaptıktan sonra da göze vuruyor. Bunlar da göze vuruyor arkadaş bu Yunus'ta. Başka balıkta vurmamayabilir. Arkadaşlar gene on dakikaya geçtik. Şöyle bir e, çekeyim dedim. Geldik artık. Videolara devam ederiz. Gene bilgiler vermeye devam ederiz. Takipte kalırsanız seviniriz. Kalın sağlıcakla.